Küçük Nuran'ımız nasıl? Şirinlik muskası maşallah.
İyi efendim, iyi. Ellerinizden öper, sağlığınıza duacı. Kendisi şimdi okulda, sadede gelmenizi bekliyor.
Efsun Hanım, Arda Bey. Maalesef size verecek iyi bir haberim yok. Bizim bu mahkemeyi kazanmamız imkansız. Her ne olursa olsun D N A testi pozitif çıktığında hakim çocuğu Ateş German ve Bahar German'a verecektir.
Madem böyle olacaktır, acaba siz bizi niye oyaladınız? Ha? Çok merak ediyorum doğrusu avukat bey. Madem mahkeme çocuğu verecekti siz bize niye ümit verdiniz? Şimdi böyle felaket tellallığı yapıyorsunuz. Niye paramızı pulumuzu aldınız o zaman?
Yapacak bir şey yok. Üzgünüm Efsun Hanım.
Hareketlere bak ya, maalesefmiş. O çemçük ağzını yemin ediyorum şunu geçiririm sümsük kafanın ortasına ha. Şu vallahi diplomanı alırım sana, rulo yaparım, tüf tüf yaparım ha.
Efsun Hanım, yani özür dilerim ama inanın yapacak bir şey yok. Yani ben ne yapabilirim ki? Kanun böyle.
Ya kanun böyleydiyse niye aldın benim paramı kardeşim? Niye? Benim elimdeki avucumdaki parayı sen niye alıyorsun? Niye çöküyorsun benim parama madem halledemiyorsun? Kanun belli değil miydi başında? A B V lan, A B V lan, A B V.
Efsun! Yeter. Bırak tamam.
Ne bırakacağım Arda ya? Şuna bak. O kadar ümitler verdi bize. Enerjik enerjik konuşuyor. Yok çocuğu alacağız, yok bilmem ne yapacağız diye. Kandırdı. Şimdi hukuk diyor. Madem başta belliydi niye kandırdın bizi?
Efsun Hanım, bakın yanlış konuşuyorsunuz. Rica ediyorum sizden. Bakın size maddi manevi tazminat davası açarım.
Bak hala lan. Bak hala yiyeceğim şemsiye.
Efsun! Yürü dedim sana. Yürü.
Çemçük. Arda bizim kaçmamız lazım değil mi? Kaçmamız lazım. Bu ülkenin sınırlarına çıkmamız lazım. Nuran'ı alıp götürmemiz lazım. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Bize para lazım, bağlantı lazım. Teyzemle bizim yurt dışına çıkış yasağımız var. Onu nasıl halledeceğiz?
Biliyorum Efsun, biliyorum da ne yapacağız onu ben de bilmiyorum.
Bana bak. Behçet'le Cemal. Behçet'le Cemal dedilerdi ki sen bizim bacımızsın. Bundan sonra başın neye sıkışırsa gel bize söyle dedilerdi. Bir insanın bundan daha fazla başı sıkışamaz ki. Bana o gözlerini belertme, kurban olduğum başka çaremiz mi var ya? Düşün, bu insanlar sonuçta bizim konumuzu kurtardılar Kenan Erksan psikopatından. Ha, böyle düşünmek lazım yani. Bize şimdi niye yardım etmesinler, değil mi? Hadi gel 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 yürü yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.